Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ee,
Muhteşem bir
e,
yüzünüzde değil mi?
P nerede? Nerede P?
Türk sinemasına ve tiyatrosuna büyük hayran kaldılar yemeklerinize.
Ee, şu en üstteki sonucu tıklıyorsunuz. Sonra istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Çünkü e, ama kendi paranızı kullanmıyorsunuz. E, şu şu adam dünyanın en zengin adamı, onun parasını kullanıyorsunuz. İsmi de Bill Gates. Yani onun parasını kullanıyorsunuz. Ya ama yani e, gerçekten satın almıyorsunuz. Yani buna korkmanıza gerek yok. E, bir, yani birileri size kızmaz. E, ya, o yüzden e, şey yani alıyorsunuz.
Orada şey de vardı. Neşe teyze de vardı. Başka vardı da.
E, eğlencesine mesela canınız sıkılıyor. Bu, bunu açın. Şimdi e, ev alayım. Bakın parası gidiyor. Yani onun par parasını harcıyoruz. Kendi paramızı harcamıyoruz. Tabii e, <laughs> üç yüz bire ev mi olur arkadaş? <laughs> Ya e, dünya en zengin adam olduğu için yani parası hala bitmiyor. Tank alıyor bir sürü. Şimdi yirmi üç tane tank aldım. Daha da adamın parası bitmiyor. Yani bu anlayabiliyorsunuz. Bakın şu tabloyu hep istemişimdir. Mona Lisa çok özel bir tablo. Bir tane alıyoruz. Ondan sonra o kadar paranız gidiyor ki ya o kadar pahalı yani. Film. Yani film alabiliyorsunuz. Yani o kadar zengin ki uçak bile ne olabiliyorsunuz yani. Şimdi bakın en güzeli bir tane basketbol. Baksana kaç para bu. Ee, yani bunu, bu da, bunu alınca bütün parası gider. Bak. Ya ya yani çünkü gerçek gibi hissediyorsun sanki. Bakın helikopter bile de var. Adam o kadar zengin. Formula bir bile, ev bile de. Oh. Bak iki tane ev alabiliyor adam. O kadar zengin ki. Bak o kadar çok harcadık ki adamın yani daha da parası bitmiyor. Tek az, azıcık azaldı. Bak gold. En önemlisi bu. Altında. Bak on beş tane ev aldım daha ne olsun. McDonald's'a bile satın alabiliyorsunuz. Ya eğleniyoruz. Eğlencesine Tesla, Monster Truck, Ferrari. Yani e, Şu demek satmak, sell. Bu da buy demek e, satın almak. Buy'u basıp buy diyorsunuz. E, buy'a basınca mesela iki tane almak istiyorsunuz ama nereye basacaksınız? Şu buy'a basacaksınız. Görüyor musunuz? Şu da satmak. Yani e, iki tane var. Siz de düşünün. Bir tanesini satmak istiyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi hatta liste bile var kafamız karışmasın diye. Bakın Tesla, Ferrari, e, bir tane e, şey e, böyle on beş tane şey almışız. Bak e, ya o kadar.